Herkese merhaba arkadaşlar. Yine Fonksiyonel İşler'in yeni bölümünde çok enerjik, dış alandan birlikte eğleneceğimiz bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videoda hepinizin gördüğü çeşitli sporcu kombinleri üzerine birlikte deneyip biraz kendi yorumumuzu, kendi tarzımızı katıp sizin de yorumlarınızı sonrasında alıp bunları size aktardığımız bir video olacak. Şu anda bir tanesi üzerimde zaten. Hadi gelin devam edelim. Muhtemelen birçoğunuzun tahmin edebileceği koşucu kombinimiz. Yani ya da koşu antrenmanına çıkmış herhangi bir sporcu kombinimiz. Tight tabii ki şart değil ee, ama özellikle serin havalarda, hatta bence sıcak havalarda bile o ona uygun teknolojide bir tight'ınız varsa tight'la koşmak sizi o terden falan daha az rahatsız ediyor bana kalırsa, benim kendi tecrübe ettiğim kadarıyla. Ee, bir koşu ayakkabısı, çorabımız, tight'ımız, koşu şortumuz, içinde tişörtümüz, üzerine de bir küçük ince bir rüzgarlık, koşu rüzgarlığı sizi kurtaracaktır. E tabii ki bir kulaklık, Bluetooth kulaklık, headset kulaklık vesaire fark etmeksizin koşarken size arkadaşlık edebilecek podcast, müzik vesaire dinleyebileceğiniz, özellikle müzik oldukça keyifli tahmin edersiniz ki e, size eşlik edecek bir kulaklığınızla birlikte kombinizi tamamlamış olursunuz.
Bir de üstünü çıkart öyle bakalım. Çünkü atıyorum hava çok sıcak.
E tabii.
Kimisi gerçi terlemek için de tercih ediyor ama hani bol terleyeyim hani gibi.
Yani evet, yapacağın antrenmana göre onu şey yapabilirsin. Çok intervallerde sıcak havada boğulabilirsin gerçekten üzerinde.
Aynen. Evet. Tişörtün rengi güzelmiş bu arada.
<laughs>
Bir de tişörtün rengini helal üstündeki hani e, ceketin renkleriyle uydurmuşsun. Onda da o renkler geçiyor.
E tabii kom, kom, o kadar kombin boşa çalışmıyoruz burada. İçerik için çalışıyoruz.
Dur bir de şöyle bu, bu halinde göstereyim seni.
<laughs>
Şöyle. Uzaktan bir de bütün. Evet. Süper.
Güzel olmuş ya. O zaman bir sonraki kombine geçelim.
Bir sonraki kombine geçelim.
E şimdi mahalle konseptine geçtik. Mahalle konseptinde de gördüğünüz üzere biraz daha nasıl diyeyim, street style, sport style dediğimiz <laughs> Kimisinin tiki diyebileceği, kimisinin genç tarz diyebileceği, kimisinin modern sokak tarzı diyebileceği aslında standart bir kombinden bahsediyoruz. Güzel bir rahat, bol bir eşofman. Özellikle pandemiden sonra bu eşofmanlar vesaire patladı biliyorsunuz. Artık insanlar iş hayatında bile daha rahatlık arıyor. Evden çalışmaya alıştılar, dışarıdan çalışmaya alıştılar. O yüzden günlük yaşamlarında rahat giyim, spor giyim çok önemli bir yer aldı. O yüzden böyle rahat bir eşofman, güzel bir ayakkabı, içine tişört, üzerine sweatshirt istedikleri zaman girdikleri yerlerde çıkartabilmeleri için güzel bir alternatif oldu herkes için. Bunu şöyle çeşitlendirebilirsiniz.
Tişört de güzel.
Tişört de güzel.
Tişört de güzelmiş.
Biraz daha böyle tarzınızı üzerinizdeki kıyafetlerle değiştirmek için hemen apayrı bir moda geçtik gördüğünüz gibi.
Bunun işte kazakla üstten bağlama şeyi bayağı bana snob görünüyor bu arada da böyle spor daha güzel oldu.
Link bırakıyorum falan. Evet.
Hani yaparlar ya sanki böyle zengin çocukları şov yapar.
Evet. Aynen şey işte kazakları falan dediğin gibi özellikle böyle ince o Zara kazaklar şeyler.
Hmm. Ha, garip garip.
Garip duruyor ama bu gerçekten güzel.
Evet. Benim de en beğendiğim kombin oldu.
Bir de ayakta göstereyim kombinimizi. Kendimi Need for Speed'deki dönen araba gibi hissettim. Evet. Brolar. <laughs> Buna bizim tabirimizle functional brolar da diyoruz biz bizim kendi CrossFit sektöründe. Gördüğünüz üzere gym'e gidip basacak arkadaşlarımız. Ben de basacağım günlerde böyle giymeyi tercih ediyorum. Ee, bu arkadaşlar daha çok böyle spor ayakkabıları tercih ederler gym'de. Böyle bir kombin, headset, bir kulaklık, basma başlar.
Peki atlet midir hocam gerçekten her zaman bu işin raconu burada?
Özellikle beyaz atlet. <laughs> Tabii ki bu işin şeyi şakası ama yani şimdi bir ürün var ortada ve o ürünü göstermek istiyor insan yaparken, yaptıktan sonra, hatta önce ne olur biliyor musun? Sıcak da olsa hava sweatshirt giyilir, ısınmadan, pump alınmadan o sweatshirt çıkmaz. Sonrasında da devam.
E, o zaman birkaç bro pozu ver.
Ben, yakıştı ya bu kombin sana. Sende bodyci şey vücudu var yani.
Evet evet. Ben eski bodycilerden kim kaldı hesabı?
Aynen öyle.
Zamanında az yapmadık. Haftada beş gün bastığımız <laughs> günler oldu. Güzel bir kombin. Ben de bayağıdır giymiyordum. Bununla gideyim bir gün antrenmana.
Yine tişörtle kulaklığı da uyuşturmuşsun. Bak yine puan topladın.
Evet, kombinlerimizi her zaman doğru seçmeye çalışıyoruz. Önemli, çok önemli.
Çok önemli.
İster sporcu olun, ister eğitmen olun, isterseniz herhangi bir şeyde presentable'lık çok önemli biliyorsun. Bu eli en iyi anlatacak kombinle tabii ki karşınızdayız. Bir crossfitçi kombini gördüğünüz üzere böyle olmalıdır. Bu bir şarttır. <laughs> Başka türlü olamaz. Ee, antrenman ayakkabılarımız, çoraplarımız, şort, yani giyime kadar her şey önemli çünkü yüksek yoğunluklu antrenmanlar yapıyoruz. Darbe alıyoruz <laughs> zaman zaman yerden, barlardan vesaire. O yüzden özellikle şortların dayanıklı ya da alt kısmının dayanıklı olması önemli. Tabii ki elciklerimiz bizim jimnastik hareketlerimizde, oldukça dinamik olan hareketlerimizde ellerimizin koruyucusu. Yani benim eller artık bu kadar koruyabilse de yine de en azından açılmıyor. Elciklerimizi de göstermiş olalım. Bahsettiğim gibi oldukça büyük kısmı yüksek yoğunluklu ya da ağırlıklarla geçen bir antrenman düzenine sahip CrossFit. Oldukça dinamik bir yapıya sahip. O yüzden e, rahat ama aynı zamanda sizi ve işte uzuvlarınızı <laughs> koruyabilecek, sizi de antrenmanda engellemeyecek kıyafetler, basit, dayanıklı kıyafetler en güzeli. Tahmin edelim bakalım bu seferki ne? New Balance ayakkabılar, gri çoraplar ve bir eşofman takımı. Evet, bildiniz. Beden eğitimi öğretmeni ya da besyocular. No offense, gerçekten bir saldırı vesaire yok. Ben de giyiyorum bunları. Ama genellikle hele ki bizim eski beden eğitimi hocalarımız New Balance ya da ona benzer o tarz şeyde bir ayakkabı, gri çorap olmazsa olmaz ve bir eşofman takımı. Eşofman takımları hatta şimdi yalan söyleyemeyeceğim, bu kadar güzel bile olmuyor. O yüzden hani dalga geçmek gibi olmasın ama yine biz kendi yorumumuzu katacağız dediğimiz, kendi tarzımızı katacağız dediğimiz buydu. Genel olarak bu şekilde eğlenceli bir kombinleri oluyor diyebiliriz. Çünkü hani rahat hareket etmek istiyorlar, eğitim vermek istiyorlar, derslere giriyorlar. Çok önemli beden eğitim dersleri gördük hepimiz. Bizim yaşlarımızdakiler özellikle daha eskiler daha da beterlerini, ay daha da iyilerini özür dilerim, görmüşlerdir. Bu şekilde eğlenceli konseptlerde öğrencilerine de bu konseptleri e, uyarlatarak dersler aldık hepimiz zamanında.
Bence on numara.
Gerçekten senin bu arada şey eşofman takımın bayağı güzel de o ayakkabı, çorap hakikaten hatırlattı ve üzdü biraz.
<laughs> Ya özellikle bunları seçtim.
Ama biraz gerçekten bence bu arada şu son zamanlarda moda oldu bu, biliyorsun. Eşofman takımı vesaire. Kadınlarda da aynen biraz daha retro vesaire.
Eskiye dönüş.
Güzel bir ayakkabı ve güzel bir çorapla çok güzel olacak bir şey aslında. Şimdi biz biraz şeyini yaptık.
Kesinlikle bence bu arada. Geyik yapıyoruz tabii ki biraz ama
Geyiğini yaptık. Ama şunun altına güzel bir yine az önce giydiğin gibi beyaz bir ayakkabı ve işte güzel bir çorap çok güzel olur.
aynen güzel bir çorap, gri değil kesinlikle.
<laughs> Kesin gri değil, aynen.
<laughs> O zaman bir sonrakine mi geçelim? Evet değerli dostlar, programımızı kapatırken son kombinimiz yogacı kombini arkadaşlar. Tamam, bu kadar enerjiyi düşürmeye <laughs> gerek yok. Son kombinimizde yoga yapan arkadaşların örnek olarak kullanabileceği, zaten kullandığı, benden çok daha iyi belki lanse ettiği bir kombin. Oldukça rahat bir yoga şortu, içinde tight'ıyla birlikte hareket etmenizi kolaylaştıracak ama bir yandan da nasıl diyeyim toplu tutacak vücudunuzu. Üzerinize de böyle yine rahat hareket etmenizi sağlayacak, kolsuz, uzun kollu, kısa kollu hepsi olabilir tabii ki ama rahat bir ürün tercih etmek, kıyafet tercih etmek her zaman avantajınıza, biliyorsunuz e, yogada çünkü çeşitli pozisyonlara, hareketlere girebiliyorsunuz. Yapanlar benden çok çok daha iyi biliyor. O yüzden biz de böyle bir kombin tercih ettik.
Ayakkabı bence yalın ayak da olabilirdi bunda da tabii sokakta olduğumuz için.
Evet, dışarıda olduğumuz için yine olabilecek en sade ayakkabılardan bir tanesini seçmeye çalıştık.
Tabii.
Ama tabii ki şeyin, işin raconu yalın ayaktır. Evet, videonun sonuna geldik artık ama videoyu kapatmadan bir oyun oynayalım sizde. Seçin.
Sol.
Abone ol.
Diğerinde ne vardı? Aa.
Beğen.
Ve yakanın orada bir şey var gibi sanki.
Ah, ah, ah. Yorum yap. Allah Allah.
Aa. <laughs>
Bak sen şu işe ya. Ne güzel oyunmuş bu. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha fazla bu konulara girmiyorum. İşbirliklerimiz için özellikle sosyoself at gmail nokta com adresinden bizlere ulaşmayı unutmayın. E, tabii ki antrenman yapmadık bu videoda diye antrenmanları unuttuk sanmayın. fonksiyonel işler at gmail nokta com adresinden de bize online programlamalarımla alakalı ulaşabilirsiniz.